Alo. Evet. Evet benim. Ne? Teşekkür ederim. Mustafa yakalanmış.
Allah'ım şükürler olsun. Ne yapalım? Rahmi'ye haber verelim.
Ne? Aa.
Hadi koş Kerim, koş.
Tamam, sakin ol.
Meryem Hanım.
Meryem.
Yukarıda bir şey oluyor. Aa. Aa, ne oldu?
Mustafa yakalanmış.
Oh. Çok şükür.
Polis hastaneye götürmüş. Şimdi aradılar emniyetten.
Ay çok sevindim. Nerede yakalanmış?
Bilmiyorum.
Sonunda iyi haber geldi ha.
Evet abi, nihayet.
Ben Rahmi'ye haber vereyim.
Yavaş yavaş. Fahrettin Bey de uyuyor ama.
Babama da haber vermek lazım.
Uyandırma sen şimdi.
Söylemezse kızar ama. Baba. Baba.
Bırak uyuyor işte.
Baba. Yok.
Aa.
Allah Allah.
E gece erken yatacağım dedi ama.
E telaşlanmayın canım, uyuyamamıştır, yürüyüşe çıkmıştır.
Alo.
Neredesin baba?
Mustafa yakalandı Kerim.
Biliyorum, polis aradı şimdi. Sen onun yanında mısın yoksa?
Evet, hastaneye geldim şimdi.
İnanmıyorum ya. Evdeydin, ne zaman çıktın dışarı? Kadir abi aşağıda, ablam da yanına indi. Rahmi abiler de Elif'in yanında. Babam da aşağıda Avustralya ile konuşuyor.
Hı, iyi.
Tamam. Sen peşlerini bırakma. Ben de geliyorum yanına. Birazdan çıkacağım, yoldan ararım seni. Aman Mümtaz, çok dikkatli ol. Bu gece bu iş bitecek. Bulacağız onu. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Ha yattın sandım abla.
Aha, yok canım. Dergi karıştırıyordum. Bir yazıya takıldım kaldım.
Aa, nereye yatacak canım? Daha tatlı yiyeceğiz. Soğuk ama. Isınsın diye çıkardım biraz.
Konuştunuz mu Deniz'le?
Konuştum. Selamları var hepinize.
Ah, aa, Avustralya ile mi konuştunuz? Selam söyleseydiniz siz de.
Söyledim ben de selamlarınızı. Merak etmeyin.
E ne yapıyormuş, nasılmış?
İyiler, ikisi de iyi.
Vallahi sizin eşiniz eve döndüğünüzde almayacak eve sizi. <laughs> Ne bileyim böyle ne yapıyorsun diyordur, git gel git gel.
Burada ne işim olduğunu çok iyi biliyor. Merak etmeyin. Bitmeden dönmeyeceğimi de söyledim.
Hmm, bir mesele yok o zaman.
Burayla alakası yok olayın.
Emin misin?
Ağızlarını yokladım iyicene. Sefaköy'de bir yer daha var bunlar gibi böyle gece işi yapan. Orada bir hareket olabilir dediler. Tam bilmiyorlar ama öyle bir duyum aldık dediler.
Tamam. Oraya gidelim o zaman. Neresinde Sefaköy?
Hele oraya gidelim, tarif ederim ben yeri.
İyi hadi bakalım.
Yazık Kadir Bey de yorgun düştü zavallı. Oraya koş buraya koş.
Ne olacak canım, bugün biraz dinlenir, yarına bir şey kalmaz.
Ay benim anlamadığım Hacer Hanım'ın bir de eski kocası çıktı. Bir de onunla uğraşıyor. Ha, niye uğraşıyorsunuz ki zaten?
Ne yapalım Mukaddes Hanım? Korkmuştu. Yani uğraşmadık ki, evine bıraktık o kadar.
Kadına bak be. Oh, orada boşanmadan gel burada evlen. Hem de Mustafa'yla. Bunlar tam birbirini bulmuş ha. O tencere kapak misali.
Fatmagül, Nezihe Hanım'la bir daha ne zaman görüşeceksin?
Ne oldu ki?
Bilmem, konuşmadık. Gideceğim zaman arar randevu alırım. Ya da o gelir yine buraya. Bilemiyorum ki.
Yine belki ikimiz gider görüşürüz.
Neredesiniz ya? Yalnız bırakmışsınız beni yukarıda.
Ay uyandı demek ki. Televizyonun karşısında uyuyordu da. Sus Rahmi sus. Çocukları uyandıracağım. Bu çocuktan da çocuk ha.
Ben de tatlıları getireyim.
Hadi o zaman yukarıda yiyelim. Buyurun.
Hadi baba.
Müsaadenizle ben bu gece biraz erken yatmak istiyorum.
Müsaade sizin.
Biraz yorgunum da. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bir uyandım baktım kimse yok yanımda.
Ay korktun mu sen? İlahi.
Sen Murat'ı adamdan saymıyor musun? Aşk olsun Rahmi.
Enişte bozuldu, bunu yapar mısın?
Ver bakayım.
Ee, pili bitmiş onun, ben baktım ona.
Evde başka pil var mı?
Yok yok.
İyi tamam, yarın yeni pil alırız. Olur mu?
Olur.
Buyurun.
Hı. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Oo, ellerine sağlık.
Muratcığım, hadi gel halacığım tatlı ye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.